Artık yeter arkadaşlar. Yanlış bilinenleri düzeltmeye geldik. Sizlere en doğrusunu öğretmeye geldim. Ben Tuna Özsoy. 10 yıl aşkın süredir zeka küpleriyle uğraşıyorum. Yarışmalara katılıyorum. Yarışmalar düzenledim. Türkiye'de ve yurt dışında olmak üzere bir sürü yarışmaya katıldım. Ve bu spor hakkında, bu hobi hakkında olabildiğince fazla bilgiyi toplamış bulunmaktayım. Sosyal medyada uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Aynı zamanda yabancı kanallardan da bilgileri topluyorum. Sponsorluklar sayesinde bir sürü küpler denedim ve birçok bilgim var. Bunları artık sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu video kaç dakika olur bilmiyorum. 10 dakika da olabilir, 30 dakika da olabilir, bilemiyorum. Fakat ne kadar uzun olursa olsun sonuna kadar izleyin. Çünkü bahsedeceğim her şey çok önemli. Bunları bilmiyorsanız siz aslında zeka küpü ile ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz demektir. Çok önemli bilgiler söyleyeceğim sizlere. Şimdi bunları bir kağıt kalem alıp not da alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın bir şekilde bunları öğrenin arkadaşlar. Bunlar hayati önem taşıyan bilgiler ve videonun sonunda herkes yorumlara yeni öğrendiği bir şey varsa bu videodan veya çok ilgisini çeken vay be bunu da bilmiyordum dediğiniz bir şey varsa onu yorumlarda yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım herkes yeni bir şey öğrenecek mi? Arada sırada tekrar tekrar gelip izleyebilirsiniz. Çünkü küp camiasına siz de girdikçe bazı şeyleri yanlış öğrendiğinizi fark edeceksiniz. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar adım adım başlık başlık başlayalım. Çok heyecanlıyım. Bu videoyu yapmak için uzun zamandır planlıyordum. Arkadaşlar bu arada bu videonun fazla kişiye ulaşmasını istiyorum. O yüzden bana destek olmak istiyorsanız beğen butonuna basabilir, abone olabilir ve destek yorum atabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Bunları yaptığınız zaman YouTube bizi daha da ileriye taşıyacak. Ve bundan sonra videonun devamını 0.5 hızda izlemenizi öneriyorum. Çünkü hızlandırıp koyacağım. Çok uzun video olsun istemiyorum. Siz hızlandırıp izlediğiniz zaman izlenme sayıları da artacak. Bunu bir denemek istiyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. Herkes şu andan itibaren videoyu yavaş çekimde 0.5'te izlesin. Bu sayede hızlandırılmış sesimi normal şekilde duyacaksınız. İyi seyirler. Küp nasıl çözülür de anlatacağım. Küp nereden alınır onu da anlatacağım. Yarışmalar nasıl olur, nasıl katılır, imkansız olaylar mesela köşesi dönmüş bir zeka küpü çözebilir mi? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok fazla konuya açıklık getireceğim. Hadi o zaman ilk basamakta başlayalım. İlk konu başlığımız arkadaşlar zeka küpü nereden alınır? Bu çok önemli bir şey çünkü çok kişinin dandik küplere para harcadığını biliyorum. Bunu yapmak yerine arkadaşlar bendekiler gibi profesyonel, bende bir sürü profesyonel küp var. Bunların inceleme videolarını da YouTube kanalında bulabilirsiniz. Satın alma linklerini de açıklamalarına hep koyuyorum videoların. Onlardan almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Yeni de başlamış olsanız, profesyonel de olsanız bu küpler sizlere her zaman en hızlı çözmenize yardımcı olacak ve sizi kısıtlamayacak ve çözme zevkini daha da ileri taşıyacak. Aynı zamanda uzun yıllar kullanabileceğiniz küpler. Benim 5 yıl önce neredeyse 10 yıl önce aldığım küpler bile hala odamda duruyor. Onları iyi kullandığım sürece hiçbir şekilde bozulma göstermeyeceklerdir. Bunu bir kenara koyalım. Speed Cube Shop'tan alıyorum arkadaşlar ben de küplerimi. Ve de Tuna Cubes indirim koduyla birlikte siz de alırsanız hem kanala destek olmuş oluyorsunuz hem de daha uygun fiyata almış oluyorsunuz. Bütün küpler buradaki Speed Cube Shop'tan geliyor. Şuradaki stickerları da görebilirsiniz. Magnetik küp nedir arkadaşlar? Bu son zamanlarda birazcık kafa karıştırıcı bir şey olmaya başladı sanırım. Ben bazen videolara magnetik küp diyorum. İnsanlar da ha seninki magnetik o yüzden çözebiliyorsun diyorlar. Bununla bir alakası yok arkadaşlar. Magnetik demek küpün iç kısmında şuralarda magnetler var birbirine çeken. Bu sayede küp kendi kendini düzeltiyor. Bakın hızlı çözümler sırasında böyle ortada kalmak yerine düzeltiyor bu şekilde. Buna da magnetik küp diyoruz arkadaşlar. Uzun yıllardır aslında küp camiasında olan bir şey. Fakat son zamanlarda artık neredeyse magnetik olmayan küp çıkmamaya başladı profesyonel olarak. O yüzden siz de alacaksanız en azından magnetik bir şey almaya çalışın. Önerdiğim bir küp de var. Uygun fiyat performans olarak RS3, RS3M'in küplerinden alabilirsiniz. Açıklamaya da linkini bırakıyorum.
Şimdi arkadaşlar yarışmalara nasıl kayıt olunur onu söyleyeceğim. Küp yarışmasına katılmak için öncelikle dünya şampiyonu falan olmanıza gerek yok. Ben ilk yarışmalarıma katıldığımda 1 dakikada falan çözüyordum. Yine yani çoğu kişiye göre hızlı bir süre ama yarışmadaki kişilere kıyasladığım zaman yarı finale bile kalamadığım zamanlardı yani. O nedenle siz de eğer küp çözmeyi öğrendiyseniz ve ezberleyebildiyseniz, ki ezber nasıl yapılır arkadaşlar? Ezber okula gidermiş gibi ezberlemenize gerek yok. İlk başlangıçtaki algoritmaları kas hafızasıyla ezberleyeceksiniz. Bunu da bir algoritmayı defalarca üst üste tekrarlayarak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ezberlemiştim. Siz de böyle ezberledikten sonra, çünkü yarışmalarda kağıda bakmak yasak, yarışmaya gidebilirsiniz. Yarışmaya nereden kaydolunur? World Cube Association'dan kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Oraya arama bölümüne yaşadığınız şehri yazabilirsiniz veya direkt Türkiye'de veya Türkiye yazdığınız zaman yarışmaları göreceksiniz, yakın zamanda olacak ve onlara kayıt olup gidersiniz arkadaşlar. Kesinlikle gitmenizi öneriyorum. Yeni başladıysanız özellikle kesinlikle gidin, size çok fazla yol gösterecek. Orada bir sürü insan tanışacaksınız. Korkmanıza gerek yok. Hepsi çok yardımsever ve arkadaş canlısı insanlar. Size yol göstereceklerdir. Hangi küp almanız gerektiğiyle ilgili, nasıl gelişmeniz gerektiğiyle ilgili bir sürü kişiyle tanışacaksınız ve motive olacaksınız. O yüzden ilk yarışmanıza gidin, devam kesinlikle gelecek. Arkadaşlar küp nasıl çözülür soranları duyar gibiyim. Bunu da videonun devamında açıklayacağım. Nereden öğrenebileceğinizi sizlere vereceğim. O yüzden izlemeye devam edin. Şimdi arkadaşlar küplerle ilgili de bakım konusu var. Bakım ve temizlik yapmamız gerekiyor küplerimize. Bunun niye olduğunu sorarsanız küpler uzun süre sokakta, elinizde, orada burada kullandığınız zaman içerisinde pislikler doluyor. Siz fark etmeden toz, toprak, saç, bunun gibi şeyler doluyor. O yüzden yavaş bir şekilde küpün parçasını çıkartıp ıslak mendille silip sonra da lublamanız lazım. Lube nedir? Burada bakayım var mı? Lube küp yağı arkadaşlar. Küpün içerisinde damlatılan yağlara lube diyoruz. Onları kullanarak küpü hızlandırabilir veya yavaşlatabilir veya daha akışkan dönmesini sağlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar yeni aldığınız bir küp eğer hoşunuza gitmiyorsa mesela ayarları vida ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Yani bazen küp çok hızlı olur, bazen çok gevşek olur, kontrolsüz olur. Böyle bir durumda ortadaki kapağı çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir vida ayarı sistemi çıkıyor karşımıza. Bunu gevşettiğiniz zaman daha gevşek ve daha hızlı olur. Sıktığınız zaman daha kontrollü olur. Bu ayarı kendiniz bulacaksınız. Ama önemli olan bir şey var. 650'de aynı derecede döndürmeniz lazım. Mesela tornavidayı 90 derece döndürdüyseniz hepsini 90 derece döndürün ki eşit bir dağılım olsun. Yoksa küp çözerken bir yüzey daha gevşek, bir yüzey daha hızlı olur. Bunu istemezsiniz. Şimdi yarışmaya kaydolmaktan bahsettik. World Cube Association'da bir kendinize hesap açıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bu hesabınızda yarışmaya kaydoldunuz. İlk yarışmanıza gideceksiniz, heyecanlısınız. Kuralları bilmiyor olabilirsiniz. Bu çok doğal. Fakat bu videoda sizlere kuralları kısaca özet geçeceğim ve bunları öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü yarışmalarda yeni başlayanlar özellikle hata yaptığı zaman yarışmanın akışını birazcık bozmuş oluyor. Ve bu sadece yarışmaya katılan kişi değil, o kişinin velileri de sorumlu aslında. O yüzden şu an veliler de izliyorsa bu videoyu lütfen siz de çocuğunuzla birlikte dikkatli bir şekilde izleyin. Gerekirse notlar alın çünkü velilerin de yaptığı hatalar oluyor. Veya yaşı küçük bir kişiyse eğer yarışmaya katılacak kişi, siz onu en azından evde öğretmeye çalışın azıcık da olsa. Bu şekilde bize çok yardımcı olacaksınız. Şimdi arkadaşlar kurallar şu şekilde. Yarışmada bildiğiniz üzere timer denilen şeyleri kullanıyoruz. Süre ölçme aygıtlarını. Bunların kullanımını açıklayacağım şimdi. Çok basit aslında. Yapmanız gerekenler öncelikle şöyle, eşitlik olsun yarışmalarda arkadaşlar biz roundlara bölüyoruz. Yani mesela birinci roundda olan kişilerin hepsine ilk çözümlere aynı karıştırma geliyor. Çünkü bilgisayar tarafından oluşturulan karıştırmalar hakemler tarafından arkada bir masada karıştırılıyor ve sizin önünüze kapalı bir kutu geliyor. Tamam mı? Kapalı kutu geldi. Siz masaya oturdunuz, isminiz söylenmez. Mesela Tuna Özsoy diye bağırır runnerlar. Runnerlardan Tuna Özsoy sesini duyduğunuz anda hemen onunla birlikte masaya doğru gideceksiniz ve masada oturan bir sabit hakem var. Onun yanına oturacaksınız arkadaşlar. Küpe sakın dokunmayın. Küp kutunun içerisinde şu anda gizli görmüyorsunuz. Oturdunuz. Önünüzde timer var. Timer'ın kırmızı tuşuna basıp açıyorsunuz eğer kapalıysa ve bir süre yazıyorsa resetliyorsunuz. Sıfırladığınız zaman arkadaşlar sıfırlanmış şekilde gördüğünüz zaman ve yeşil ışık yandığı zaman bu timer şu an kullanılmaya hazırdır. Zaten masada duruyor sabit bir şekilde. Sonra arkadaşlar dokunmayın timer'a. Öncelikle hakemle böyle bir göz teması kurun ve deyin ki tamam ben hazırım. Hazırım dediğiniz zaman karton kutu açılır. O anda hakem 15 saniye inceleme süresini başlatır ve 15 saniye boyunca karışmış küpü inceleme şansınız var ama döndüremezsiniz. Mesela karışmış bir küp ya. Açıldı. 15 saniye başladı. Sakın döndürmeyin çünkü döndürürseniz DNS mi oluyor? Öyle bir şey oluyor. İnceledik, inceledik, inceledik. Sakın döndürmedik. 15 saniye dolmasına az kala hakem size 8 saniye ve 12 saniye uyarıları yapacak. Eğer 12 saniye uyarısından sonra 3 saniye daha bekler ve başlatamazsınız. Artı 2 olur. Eğer 2-3 saniye daha gecikirseniz iptal sayılır. Çözümünüz. O yüzden geç kalmamaya bakın. 12 duyduğunuz anda en kötü ihtimalle elinizi koyun ve başlatın artık. Çok geç olmuş demektir zaten. Şimdi 12 saniye mesela inceledim veya 8 saniye. Sonra küpü masaya koyuyorsunuz. İki eliniz de küpten uzaklaşıyor. Elinizi timer'a şu şekilde kapatıyorsunuz parmak uçlarınızla ve kaldırdığınız anda timer başlıyor. İki elinizle böyle kaldırdı ve çözüyorsunuz artık küpü. Çözmeye başladınız. Sakın şey yapmayın. Atıyorum yapamadığınız bir yerde ne bileyim arkadaşınızdan falan sohbet etmeyin yani. Konuşmanız da birileriyle yasak veya bir notlarınıza bakmanız, kulağınıza müzik dinlemeniz yasak. Çözdükten sonra arkadaşlar küpü atarak süreyi durdurmanız zaman durdururken de parmak uçlarınızı kullanacaksınız. Şöyle bileğiyle falan durdurmak yasak çünkü bileğinizle durdurursanız küpü hala döndürürken aslında durdurabiliyor oluyorsunuz. Bu da kurallara aykırı. Ve mesela çözdüğünüz diyelim bu şu an mükemmel çözülmüş bir küp. Ama eğer küp böyleyse bunun artı 2 oluyor. Eğer küp 90 pardon 45 dereceden daha fazla dönmüşse bunun artı 2 oluyor. Yani mesela 30 saniye çözdüysen 32 saniye oluyor. 2 saniye ekleniyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Evde çalışıyorsanız artı 2 yapmamaya dikkat edin.
Şimdi arkadaşlar süre tutmaktan bahsetmişken bu timerlardan hepiniz alamayabilirsiniz. Ben de ilk defa aldım yani uzun yıllardır yapıyorum. Benim de çok yoktu timer'ım. Peki nasıl süre tutacağız arkadaşlar? Bunun için telefonunuza uygulama yüklemenizi veya laptopunuza, bilgisayarınızda web sitelerini kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu yapmak çok güzel sizin gelişmenize yardımcı olacak. Çünkü averaj yani ortalamasını da alıyor bu uygulamalar ve siz kendinizin grafiğini görebiliyorsunuz. Hızlanıyor musun, yavaşlıyor musun, her şey yolunda mı, rekorunu kırdın mı, kırmadın mı? Bunların çok güzel bir şekilde dosyalanması sağlanıyor bu uygulamalarda. Şimdi ekrana iki tane uygulama gösteriyorum. Bir tanesi Android, bir tanesi de Apple için olacak. İkisinden birini yükleyebilirsiniz. Ben beğenerek kullandığım uygulamaları verdim. Laptopunuzda, PC'lerde, bilgisayarda da CS Timer, CS Timer diye yazıyor. Oraya giderseniz orada çok güzel kendi ayarlarınızı yapıp istediğiniz renklere getirip çözebilirsiniz. Bazı terimler var arkadaşlar. Averaj dedik. Sub ne demek biliyor musunuz? Sub da arkadaşlar sub 10 veya sub 10 demek 10 saniyenin altı demek. Bir kişinin 10 saniyenin altında olup olmadığını anlamak için o kişinin 100 tane çözüm yapmış olması gerekiyor ve bu 100 çözümün ortalaması o bilgisayar programında veya telefon programınızda zaten ortalama otomatik olarak gözüküyor. Hangi sayıysa mesela 14 ise sen sub 15'sindir. Eğer bu sayı 13.99 ise sen sub 14'sündür. 100 çözüm ortalaması sub da bu demek oluyor arkadaşlar. Küplerin isimlerini birazdan anlatacağım. Bu 3x3 mesela bu Pyraminx. Bunları anlatacağım birazdan. Bu videoyu şu an izlerken bazılarınızın beyni patlıyor olabilir. Çünkü ben bile anlatırken biraz zorlanıyorum. Bu terimler çok da kolay değil. Ama yıllar sonra ve aylar sonra tekrar gelip bu videoyu izlediğinizde aa bu çocuk demek bunu demek demeye çalışıyordu diyeceksiniz. Açıklık kazanacak. Yavaş yavaş tekrar tekrar izleyin. Öğreneceğinize eminim. Şimdi arkadaşlar küp nasıl çözülür diye soranları duyar gibiyim hala. O zaman sizlere artık anlatıyorum. Ben YouTube'da, Türkiye'de özellikle yapılmış en kapsamlı eğitim videolarını yapmaya çalışıyorum son aylardır. Ve çok güzel de bir geri dönüş alıyorum. İnsanlar o videoları izleyip öğreniyorlar, teşekkür ediyorlar sürekli. O yüzden siz de o videolardan faydalanmak istiyorsanız tamamen ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma gidebilirsiniz. Tuna Özsoy Zeka Küpü yazdığınız zaman zaten karşınıza çıkıyor. Açıklamada linkini bırakıyorum. Zeka küpü nasıl çözülür diye başlangıç metoduyla başladık. Şu anda SIFOP metodunu yani ileri seviye metodu öğretiyorum. 2x2 gibi küpleri de öğrettim. Pyraminx'i öğrettim. Yavaş yavaş 4x4 Megaminx gibi küpler de gelecek ve yavaş yavaş ve bunu çeşitlendireceğiz. Bir yılın içerisinde falan bu projeyi artık sonlandırmak ve tamamen bütün küplerin eğitimini yapmış olmak istiyorum. O yüzden takipte kalın. Şimdi küp çözme demişken imkansız durumlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü o küp çözme videolarının altında bazı insanlar öyle bir duruma çıkıyor ki bunu insan kendi yeteneğiyle zaten çözemez. Mesela arkadaşımızın corner twist denilen bu şey olmuş. Köşe dönmesi, corner twist. Genellikle İngilizce terimler kullanılıyor. Çünkü Türkiye'de çok yaygın değildi işte bu küp ilk başlarda. O yüzden biz yabancılardan aldık bu terimleri. Corner twist diyoruz biz buna, köşe dönmesi, dönmüş köşe. Bu durum arkadaşlar algoritma kullanarak çözülemez. O yüzden ya sizin küpünüz daha önce parçalanmıştır. Parçaları geri takarken bir köşe yanlış dönmüş şekilde takmışsınızdır. Ve bu imkansızdır. Ve küp çözmeyi öğrenmeye çalışırken YouTube'da falan eğer köşesi dönmüş bir küpünüz varsa o videoları ne kadar takip ederseniz edin küp karıştırarak yapamayacaksınız. O yüzden diyelim ki eminsiniz son katmana kadar geliyorsunuz, yapamıyorsunuz. Demek ki böyle bir durumda bir sıkıntı var küpünüzde. O zaman şöyle parçaları 45 derece çevirip çıkartın üst katmandaki iki katmanı çözdükten sonra üst katmanları bir kendi rengine doğru renklerine getirin. Ondan sonra takın ve karıştırın. Tekrar yaptığınız zaman küp çözebileceğinizi göreceksiniz. Bu çok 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 karşıma çıkan bir yorum arkadaşlar. En az 100 kişiden ikisinde üçünde böyle bir sorun yaşanıyor ve küpü hayatları boyunca çözemiyorlar belki sırf bu yüzden. Kendilerini beceriksiz sanıyorlar ama aslında onların suçu değil. Sadece corner twist olmuş veya parçaların yerini yanlış takmışlar. Bunu arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Belki de vardır yakınlarınızda küp çözemeyenler. Belki de onların küpü bozuktur, bu şekilde düzelsinler. Şimdi çok çok sorulan şeylerden bir tanesi de özellikle sokakta benim küp çözüm görenler ezberledin mi sen? Bunun bir hilesi var, onu mu ezberledin? Şifresi ne? Algoritmasını biliyorsun, o yüzden yapıyorsun diyorlar. Bir bakıma haklılar. Kulaktan dolma bir şekilde de olsa bir şeyler öğrenmişler ama yanlış arkadaşlar. Küpü çözebilmek için öyle bizim bildiğimiz böyle 15-20 basamaklık bir algoritma var. Sürekli onu uyguluyoruz ve küp çözüyor diye bir şey yok. Her seferinde tamamen yepyeni bir olasılık karşımıza çıkıyor ve bunu daha önce öğrendiğimiz algoritmaları kullanarak nasıl çözebileceğimizi hesaplamaya çalışıyoruz biz aslında. Ve küp speed cubing de tam olarak bununla alakalı. Speed cubing arkadaşlar hızlı küp çözmek demek. Speed cuber olmak da hızlı küp çözen insanlar yani. Genellikle 15 saniye civarındaki kişilere speed cuber deniyor. Ama siz 30 saniyeyseniz de ileride speed cuber olabileceğiniz anlamına gelir bu. O yüzden çalışmaya devam. Sokakta çok sık rastladığım şeylerden bir tanesi de arkadaşlar. Diyorlar ki küpü ben de olsam yapamazsın. Veriyorsunuz ve adam 30 dakika boyunca karıştırıyor. Yapamayacaksın, çok iyi karıştıracağım falan diyor. Ne kadar karıştırırsanız karıştırın. Zeka küpü 20 hamlede çözülebilir. Ben 20 hamlede çözemem. Dünyanın en az hamlede çözen insanları 20 hamlede çözebilir. Fakat onların da bir iki saat hesaplama yapması lazım. Fakat bir bilgisayar bunu 20 hamlede her halükarda çözebilir. Ne kadar karıştırırsanız karıştırın. O yüzden birisine küp çok iyi karıştırıp vermek istiyorsanız 20 hamle yapmanız bile yeterli olacaktır. O yüzden öyle yarım saat falan karıştırmanıza gerek yok. Bir de böyle anlarda çok kurnaz olan arkadaşlar illa bizi bozacaklar. Bir tane köşe çevirirler. Sonra öyle karıştırırlar. Biz fark etmedik ki hani çözerken aa çözemedi olalım diye. Arkadaşlar onları da yemiyoruz. O yüzden denemeyin boşu boşuna. Tam tersine birazcık kafa karışıklığı yaratmış olursunuz. Çünkü köşe döndürmenin ne olduğunu bilmeyenler o sırada şey diyor. Aa sen hile yapıyorsun. Köşeyi Elini döndürdüm bilemiyorsun çözümü. Çünkü ben buradan bunu köşeye elimi döndürmeden artık çözemem. Eski haline getirmek zorundayım. Daha sonra çözebilirim. O yüzden bunu yapmayın. Bu şekil çok eskidi artık. Lütfen bunu bırakalım. Zeka küpü zeka ile mi alakalıdır yoksa değil midir? Bu da çok gelen bir soru. Arkadaşlar aslında Türkçe bu zeka küpü olarak çevrilmiş. Diğer dillerde böyle olmadığını biliyorum. İtalyancası mesela Cubo di Rubik, İngilizcesi Rubik's Cube. Yani Rubik denen adam, yani Rubik bu işin mucididir. Küpleri ilk kendisi yapmıştır bir heykeltıraş. Onun ismini almıştır. Türkçe niye zeka küpü diye geçti bilemiyorum. Fakat arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Birincisi zekayı ölçmek nasıl yapılır hala tam olarak bilinmiyor. Kim zeki kim değil onu da bilemiyoruz. O yüzden siz hiçbir şekilde ben yeterince zeki değilim yapamam diye düşünmeyin. Zekayla bir bağlantısı yok aslında. Gerçekten araştırmaya göre zeki insanların Rubik küplerle daha çok ilgilendiği gözükmüş ama bu demek değil ki zeki oldukları için çözebiliyorlar. Sadece sizin ilginiz varsa her şekilde yapabilirsiniz. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü burada aslında önemli olan şey ne kadar çalıştığınız ve ne kadar çok öğrenmek istediğiniz. Zeka ile ilgili pek bir şey yok. Paylaştığınız zeka küpü nasıl çözülür videolarını öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izleyen herkesin öğrenebileceğine garanti veriyorum arkadaşlar. Yani doğru bir öğreten kişi bulduğunuz zaman ve gerçekten zamanınızı verdiğiniz zaman öğrenmemeniz imkansız. Şimdi arkadaşlar son aşamaya geldik. Buraya kadar izlediyseniz tebrik ediyorum. Bayağı bir şey öğrenmiş olmanızı umuyorum. Eğer sizin de aklınızda çok şey varsa mesela karşılaştığınız bazı yanlış anlaşılmalar, küple ilgili bilinmeyenler onları yorumlarda paylaşın. En çok beğendiklerimi bir sonraki bu videonun ikinci bölümünde koymayı düşünüyorum. İsterseniz sizin isminizi de koyabilirim, isterseniz koymam. Son basamakta arkadaşlar size küp isimlerinden bahsedeceğim. Özellikle en yaygın küpleri göstereyim ki kafanız karışmasın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buna dörtlü küp diyenler var. Yanlış. Bu dörtlü küp değil. Bir üzerinde dört tane gördüğünüz için dörtlü küp demenize gerek yok. Bunu da şöyle hesaplayacağız arkadaşlar. Bir kenarda kaç tane parça var? Bu 2. 1, 2 gördüğünüz gibi 1, 2. Yani 2 çarpı 2 4 tane var bir yüzeyde ama yüzeydeki sayıyı önemsemiyoruz. Buna biz 2 çarpı 2 diyoruz. 2 çarpı 2 çarpı 2 aslında. Ve bunu da 3 çarpı 3 çarpı 3 diyoruz. Buna 9'lu küp diyenler oluyor. 3'lü küp diyenler oluyor. Öyle 3 çarpı 3, 2 çarpı 2, 3 çarpı 3. Sonra mesela mantıken bu 4 çarpı 4. 4 tane yüzey var. 4 tane şey var çünkü. Katmanı var. Buna 4 çarpı 4 diyoruz. Buna 16'lı küp diyenler var. 8'li küp diyenler var. 4'lü küp diyenler var. Onları yapmayın. 3, 2 çarpı 3 çarpı 3 4 çarpı 4. Burası kolay. Mesela şunu tahmin etmeye çalışın. Bunu yorumlarda kaç çarpı kaç olduğunu yazabilecek var mı arkadaşlar? Bu küpün ismi nedir? Bu bir test olmuş olsun. Bakın doğru bilen çıkacak mı? Bunu arkadaşlar üçgen küp diyenler var. Yanlış. Piramit küp diyenler tam doğru. Yabancı ismi de Pyraminx diye geçiyor. Pyraminx, Pyraminx. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yarışmalarda yine sık sık görebileceğiniz cube var arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar bilmenizi istediğim küplerden bir tanesi de Megaminx. Buna da mesela altıgen küp diyen var. 12 yüzlü küp diyen var. Büyük küp diyen var arkadaşlar. Büyük neye göre kime göre? Bence gayet ideal bir boyutu var. Ve de bu kadardı. Bilmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu videodan öğrendiğiniz çok güzel bilgiler var mıydı? Hangi bilgi en çok hoşunuza gitti? Yorumlarda belirtin. Aynı zamanda sizin de paylaşmak istediğiniz bilgiler veya merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazın. Ben de bunları cevaplayacağım bir sonraki videoda. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar geliyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.